Selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. En son Gırnata Emirliği ile İtalya seferine çıkmıştık ve güzel toprakları ele geçirmiştik. Şimdi ise Afrika'daki Tilimsan devletine savaş açmak için hazırlıklarda bulunuyorduk en son. Oyunda şöyle hemen ilerlemeye başlayalım. Ekonomik yatırımlar, Aragon'la ilişkileri geliştireceğiz. Zaten çok iyi. İngiltere ile ilişkilerimiz iyi. Kastil'le zaten kötü. Şöyle İtalya devletlerinden, küçük devletlerinden şu toprakları ele geçirmiştik. Şimdiki hedefimiz ise Floransa Cumhuriyeti. Avusturya Düklüğü çok fazla büyümüş durumda. Onunla hemen şöyle bir ilişkileri geliştirmeye başlayalım. Oyunda da ilerlemeye başlayalım fazla konuşmadan. Şöyle gelirimizin arttığı yerlere bakacağım. Fazla olan yerlere atölyeleri dikelim. Şu an ekonomide biraz geriyiz, onu hatırladım. Şöyle ekonomik yatırımlara başlayalım. Ne kadar ilerliyor ona bakacağım. En azından bir Tilimsan'ı yakalasak hiç fena olmaz. Bu arada kanalımıza abone olmayanlar abone olabilir mi? Like atıp yorum yapmayı da unutmazsanız sevinirim. İstediğiniz ülkelerin serileri de varsa yazabilirsiniz yorumlara. Şöyle biraz daha ilerleyelim. Bir tık daha atladıktan sonra artık savaşa hazırlanabiliriz. İlerleyelim. Şöyle yatırımları kapat. İngiltere Krallığı'na kimle? Kastil'le savaşta İngiltere. Hemen hemen biz de saldırmaya başlayalım. Şöyle ordu bakımını iyice azalt. Endülüs devleti için gerekli olan toprakların hepsini almamız lazım. İngiltere fazla ilerlemeden arkadan bizim vurmamız çok lazım. Şöyle Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kusura bakmayın. Videoyu durdurduğumuz için Kastil Savaşı'na hazırlanmamız lazım. Bakalım İngiltere nasıl ilerleyecek. İngiltere öne geçtiği zaman biz de hemen arkadan vuracağız. Şu an İngiltere çok fena saldırıyor durumda. İtalya diyorum. Kastil'in bir gücü kalmamış durumda gibi. Şöyle askerleri basalım. Eksiye düşeceğiz. Hemen biz de Kastil'e savaş ilan edelim. Şöyle 1000 kişilik bir orduyu şuraya gönder. Hareket puanı mı kalmadı diye merak ediyorum. Şöyle gerekli olan toprakları kendimize alalım. İngiltere fazla önde götürüyor ama toprakları büyük bölümünü kaybedecek zaten. Umarım fazla zorlanmayız. Şöyle orduları bir tık kaydırmak lazım. Kastil geri adım atmayacak. Orduları ilerlet. Of, fena saldırıyorlar. Fena saldırıyorlar. Ordu basma işlemlerine devam etmemiz lazım. Kredi çekelim hemen. Bu savaşı kazanmamız lazım. Bu savaşı kazanmamız lazım. Başka çaremiz yok. Çekebildiğimiz kadar krediyi çekelim. Evet, bu kadar. Şöyle asker basmaya devam et. Para bitti. Şöyle orduları kaydır. 1300 kişilik ordu da buraya gelsin. Şöyle ilerlemeye devam edelim. İngiltere'de bastırıyor. İlerlemeye devam. Çok fazla ordu basmadan üzerlerine gitmemiz lazım. Orduları şöyle kaydıracağım. Eğer İngiltere toprak kaybederse biz saldırmaya devam edeceğiz. Şuradan ilerlemeye devam et. Umarım İngiltere toprak kaybeder diyecektim ki Fas da İspanya'ya dalmış. Biz oradaki toprakları alalım. Aldılar. İngiltere barış anlaşmasını imzaladı. Şöyle ilerlemeye devam et. Kalan toprakları biz kendimize alabiliriz. İngiltere'ye savaşacağız, bu belli oldu.
Ne kadar toprak alsak kârdır. Şöyle ilerlemeye devam et. Şuradaki orduyu dağıt. Oradan nasıl saldırdın sen Allah için? İlerlememesi lazım. Çok güzel. Savaş bitti. Çok güzel bir savaştı. İstediğimiz toprakları alamadık yine de. Ama alamadık yine ama önemli toprakları elimize geçirmeyi başardık. Şöyle alabildiğimiz kadar toprağı alalım. Şu kadar tek alabiliyoruz zaten. Talepleri gönder. Çok güzel bir savaştı. Karlı bir savaştı. Bir son İngiltere fazla güçlendi. Ama bizim arkamızda da Aragon var. Bir Fas'la savaşta. Fas'a dalsak mı? İleride, şimdi demiyorum. İleride dalsak mı diyecektim. Biraz asimile işlemlerini tamamlayalım. Aragon çok feci saldırıyor. Aragon'a da dalabiliriz aslında ama İngiltere savaşında bize yardımcı olacağı için zaten orada toprağa ihtiyacımız yok Endülüs Devleti için. Portekiz, İngiltere ve Aragon. Önce Portekiz savaşını yapacağım. Şöyle ilerlemeye devam edelim. Paramız bir biriksin. Topluca şu asimile işlemlerini bitirelim. Para kalmadı. Bir tur daha ilerle. Sevilla'yı da asimile ettik. Topraklarımız bayağı gelişti. Bayağı büyüdü demek istedim. Bir sonraki seferimiz Portekiz'e olacak. Tabii ki yatırımlar ve teknoloji araştırmalarından sonra. Asimile olmayan yerler var. Cordoba ilerideki başkentimiz. Bu arada vergileri almaya başlayalım artık. Halkın mutluluğu iyi zaten. Şöyle ilerlemeye devam edelim hızlıca. Aragon saldırırken biz de köşede kalan toprakları mı alsak? Yok, şu an hiç ilişkileri bozmaya gerek yok. Şöyle ordu bakımını bir güçlendir. İlerlemeye devam edelim. Önemli topraklara kütüphaneleri ve atölyeleri basacağım. Galiba Aragon Fas'ın anakarasına çıkmayı başardı mı diyecektim. Başaramamış. Gelirimizin fazla olduğu Mantua. Şuralara bir bas. Bir level olsa da bile. Şöyle ilerlemeye devam edelim.
Gelirimiz artıda. Teknoloji olarak geride olabiliriz. Şuralara bassam mı şimdi diye düşünüyorum. Şunları 2 level yap. Diğerleri de asimile işlemlerinden, diğerlerine de asimile işlemlerinden sonra başlarız. Parayı bir topla. Şuralarda basmaya devam et. Bir tur daha ilerle. Tilimsan'a saldıracaktık sözde ama Kastil savaşa girdiği için Kastil arkadan güzel bir darbe indirdik. Aragon'un vasalı mı var? Ha, Napoli krallığı. Ben de Kastil'i vasal aldı sandım. Oo, Venedik Avusturya'yı yeniyor. Avusturya'yı yeniyor. Şöyle ilerlemeye devam et. 100.000 olsun para. Güzel. Gelirimizin arttığı yerler var. Teknoloji, nüfus. Nüfusa şimdi gerek yok. Ekonomi yatırımlarına başlayalım. Başkentimiz Granada'da. Malaga'ya, Pisa'ya ve Murcia'ya. Adını bilmediğim toprağa. <clears throat> Huesca mı, Huelva mı? Şöyle ilerle. 26. sıraya kadar ilerledik. Ekonomi araştırmaya mı versem, gelire mi versem? Şu anlık şimdilik kalsın. İlerlemeye devam edelim biz. Ekonomi yatırımlarına devam edelim. Granada'da şöyle ilerle. Portekiz Savaşı'na da hazırlanalım. Portekiz'in tamamını alırım diye düşünüyorum. Şurada da küçük bir toprağı var zaten. Oraya da asker göndereceğim. Portekiz Savaşı'ndan önce de araştırmaları tamamlayıp kaleleri dikelim sınırlara. Çünkü Portekiz Savaşı Kastilya Savaşı kadar kolay geçmeyecek tir diye düşünüyorum. Teknolojide bayağı gerideyiz Portekiz'den. Şöyle başlayalım araştırmalara. Fena ilerlemiyor. İlerleyelim şöyle. Portekiz'e yetişmeye çalışalım.
Aragon'un bile gerisindeyiz. İngiltere şu an zaten birinci. Şöyle ilerle. Osmanlı'yla da ilişkilerimizi geliştirmeye başlayalım. Şöyle bir araştırmalar bitsin. Portekiz 0.69, 1.0, biz 0.63, 0.64'e geldik. Aradaki farkı kapatmaya çalışacağız. Aradaki farkı kapatamadık galiba. Yoksa kapatabildik mi? Şöyle ilerlemeye devam et. Evet. Çok güzel, aradaki farkı kapattık. Şöyle. Ordu araştırmalara 4 ver. Ordu bakımına şimdilik gerek yok. Nüfus artışına ver. Ve yönetime ver. Yeterli. Şöyle ilerleyelim. Gelirimiz de çok iyi artmış durumda. Osmanlı ile unutmadan aramızı ilerletmeye başlayalım. Ki İslam devleti ama aramızdaki husumet büyük. İkimiz de İslam devleti sonuçta. Gel şurada güçlerimizi birleştirip İngiltere Krallığı'nı yenelim diyeceğim. Ama gelmeyeceksin. Şöyle ilerlemeye devam edelim. Sınırlara da kaleleri dikmeye başlayalım. Bunlar savunma bonusu için bize lazım. Şöyle ilerle, hareket puanımız gelsin. Kaleler bir dikilsin. Sınırlara ikinci levelleri dikeceğim. Bunun bir turu var. Devam et. Çok güzel. Şimdi gelire bakacağım. Artan yerler var mı? Şuraları iki levele, iki seviyeye çıkaralım. Pisa, Malaga'dakini. Diğerlerini şimdilik bekleteceğim. Şunu iki levele çıkar. Ekonomi yatırımlarında atölyeler iki seviye olduktan sonra devam edeceğiz. Portekiz sınırlara askerlerini yığmış durumda. Şöyle bir bakalım. Granada, Malaga ve Pisa'ya yatırımları yapalım.
Şöyle devam et. Bir tur daha yatırımlara devam edeceğim. Ondan sonra Portekiz Savaşı'na hazırlanalım. Evet, başlayabiliriz. 5000, 31.000, 8000, 29.000. Osmanlı ile ilişkilerimiz galiba iyi gidiyor. Gelirimizi 9000'e çıkarmayı başardık. Şöyle ilerlemeye devam et. İngiltere ile aramız nasıl? Güzel, iyi. Osmanlı ile ilişkileri geliştirmeye devam et. Ve biz de artık Portekiz Savaşı'na hazırlanmaya başlayabiliriz. Tabi para biriktirdikten sonra. Sonraki hedefimiz Fas olacak İberya Yarımadası için. Ondan sonra Kastil, ondan sonra Aragon'la birlikte İngiltere seferine çıkmaya başlayabiliriz. Şöyle ilerlemeye devam et. 300.000 altın biriktirsek yeter. Şimdi istihdam edilebilir yerlerden, şuralardan asker basmaya başlayalım. Şuralardan artık basmayacağım ordu. Şuradan da ordu bas. Bastığım yerlerden tekrar ordu basmaya devam edeceğim. Bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Şuradan bir tık daha ordu bas. Evet, şimdi orduları şu 5000'lik orduda toplayalım. Yeterli olacak mı diye merak ediyorum aslında. Şurada orduları birleştir.
56.000 kişilik bir ordumuz var. 2000 şuradan bas. 2700 de şuradan bas. Yeterli gelecektir galiba diye düşünüyorum. Şöyle 20.000 20.000 bir orduları toplayalım. Portekiz Krallığı'na dalsak mı acaba diye merak ediyorum şu an. Şöyle save alıp denemeye başlayalım. İlerle. Portekiz Krallığı'na Aragon'u çağırsak mı? Aragon'u çağırmaya gerek yok. Savaşa başlayalım biz. Çok güzel. Nüfusu çok az kaldı. Bir daha saldırmasını bekleyeceğim. Çok güzel. Şimdi saldırıya geçebiliriz. Şöyle ordular 7000, 8000 diye ilerle. Şuraya destek için 6000 yolla, 4000 ilerlet. Çok güzel. Ve orduları kaydır. 3000 şuraya, 6000 buraya. 1800 şöyle kaydıralım. Uf, bu bizim için hiç iyi olmadı. Bu bizim için hiç iyi olmadı. Şuradan ilerlemeye devam et. Zorlu bir Portekiz savaşı. Alabildiğimiz kadar toprak almamız lazım. Şuradan orduları toplamamız lazım diyecektim. Paramız kalmamış. Şöyle şuradan ordu basmaya devam et. Kredi alalım. Kredi almaya devam et. Bu savaş bizim kaderimiz. Yani kader savaşı diyebiliriz bu savaşa. Portekiz engelini aştıktan sonra gerisi kolay diye düşünüyorum. Evet, kredi alamıyoruz. Bitti. Şuradan ordu basamıyor muyuz? Hareket puanı kalmamış. Şöyle orduları takviye et. Bu savaşı alabileceğimizi düşünüyorum. Şöyle orduları basmaya devam edelim. 2400 şuradan bas. Orduları da ilerlet.
İlerle babacım. Şöyle buradan 900 kişi, şuradan 1700 kişi yolla. Başkentine de girelim. Evet, giremedik. Şuradan ordu basmaya devam. 800 demeden, az çok demeden saldırılarımıza devam edelim. Şöyle başkentine de girmeye çalışacağız ama giremiyoruz. Evet, oradan saldırılarımız başarılı bir şekilde devam etti. Şöyle orduları kaydır. Şuradaki orduyu güçlendir, başkentine giriş yapalım. Evet, geri itildik. Ordu basmaya devam et. Saldırılarımız devam etsin. Hareket puanımız kalmadı. Zorlu bir Portekiz savaşı. Orduları kaydır. Şu orduyu da şuraya getir. Evet, bitti. Çok az bir ordusu var. Şu orduyu takviye gönder. Öyle yaparsan olmaz Portekiz. Hayda. İlla bizi uğraştıracaksın. İlla bizi uğraştıracaksın sen. Bu olayı hiç sevmiyorum be arkadaş. Ordu basmaya devam edelim biz. Geri itildik orada. Bu bizim için hiç iyi olmadı. Şöyle şuradan ilerlemeye devam et. Buradan da ordu basalım. Nüfus kalmadı resmen. Şuradan ilerlemeye devam edelim. Galiba Aragon'da Portekiz'le savaşta. Kastil'le bile savaşta.
Şöyle 2600 kişi ordu şuraya kaydır. Şunları şöyle kaydıralım. Şöyle ilerleyelim. Bu kim ya? Aragon. Ya orayı bize verseydin be ya. Portekiz Aragon'la bir barış anlaşmasını imzalasın. Biz sonra dalarız. Haydi Aragon. İlla bizim mi gitmemiz lazım be arkadaş? Şuraya git. Şimdi şuralara kaydır orduları. Hadi bitir savaşı. Yeşil kim ya? Önemli toprakları aldık. Savaşı burada bitirelim. Orduyu da dağıtalım. Bu kim? Portekiz. Toprakları bir asimile et. Aragon oradan bir çekilsen sana zahmet. Şöyle toprakları asimile ettik. Bu savaştan çıkarmamız gereken dersleri sayıyorum. Bir, fazla asker basmak her savaşta. Düşmanı küçük görmemek ve güzel oynamak, dikkatli oynamak. 21. sıradayız. Araştırmaya ver şu bir puanı. Arkadaşlar videoyu da burada fazla uzamadan bitirmek istiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.